Evet, günün dördüncü maçı başlamak üzere altmış kiloda Fenerbahçe adına Hakan Doğan, Beşiktaş adına da Ümit Tepeli karşı karşıya gelecek.
Bir numara Recep Bitmez, iki numara Berna Yüksel, üç numara İsmail Suha, dört numara Güven Akan, beş numara Ali Ünel.
Hakan Doğan da yirmi üç yaşında ve iyi bir kariyere sahip Hakan Doğan. bir metre yetmiş santimetre boyunda İstanbul doğumlu Hakan Doğan. Bu yaz Tarragona'da gerçekleşen Akdeniz oyunlarında finalde kaybetmişti ve gümüş madalya
Hakan Doğan.
Kırmızı köşe Hakan Doğan, Fenerbahçe.
kazanmıştı. Yine bu yıl Nisan ayında Belgrad'da düzenlenen uluslararası turnuvada gümüş madalyası bulunuyor ve Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası'nda geçtiğimiz yıl şampiyonluğa ulaşmayı başarmıştı. Kariyerinde oldukça önemli başarıları bulunuyor Hakan Doğan'ın ve Hakan Doğan kırmızı köşede Fenerbahçe adına ringe geldi ve Beşiktaş adına da Ümit Tepeli altmış kiloda ringe çıkacak.
Mavi köşe Ümit Tepeli, Beşiktaş.
O da yirmi bir yaşında, iki bin onda boksa başladı Ümit Tepeli. Kariyerinde Türkiye Üst Minikler Şampiyonu ve İstanbul şampiyonlukları bulunuyor Ümit Tepeli'nin.
Kırmızı köşe iki bin on sekiz Akdeniz Oyunları ikincisi, iki bin on sekiz Belgrad Turnuvası ikincisi, iki bin on yedi Büyükler Türkiye Şampiyonu, iki bin on yedi yirmi iki yaş altı Boks Şampiyonası üçüncüsü ve sayısız Türkiye şampiyonluklarıyla Hakan Doğan.
İlk round başlamak üzere. Hakan Doğan şu an salondaki izleyicilere tanıtılıyor. Oldukça önemli bir başarıyı, başarılı bir kariyeri var Hakan Doğan'ın. Yine iki bin on yedide Romanya'da düzenlenen yirmi iki yaş altı Avrupa Boks Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmayı başarmıştı. iki bin on beşte on dokuz Mayıs Gençlik Kupası'nda altın madalya kazandı Hakan Doğan.
Mavi köşe yüz beş maç, seksen beş galibiyet, yirmi mağlubiyet, Türkiye ve
Evet Seyda, neler söyleyebilirsin? Hakan da yirmi üç yaşında ama
Hakan Doğan
İstanbul
çok iyi bir kariyere sahip.
gerçekten evet e, güzel bir kariyer, kariyere sahip.
şampiyonlukları, üst birlikler şampiyonu Şahin Yağmur.
Aynı zamanda Hakan Doğan da e, diğer kardeşlerim gibi milli takımdan gerçekten kendisi çok saygılı, e, dürüst, çalışkan, karakterli bir sporcu kardeşimiz. Aynı zamanda kulübümüzün bünyesinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nde uzun yıllardan beri bu kulüp için ter döküyor. Gayet başarılı bir sporcumuz. İleride mutlaka güzel bir gelecek bekliyor. iki bin yirmi olimpiyatlarında İnşallah ondan madalya beklentilerimiz var ülke olarak.
Evet, karşılaşmanın orta hakemi de Yaşar Çınar. İki boksöre de başarılar diledi karşılaşmanın hakemi Yaşar Çınar ve ilk roundda heyecan başlıyor. altmış kiloda Fenerbahçe'de Hakan Doğan, Beşiktaş'tan Ümit Tepeli ile kozlarını paylaşıyor. Geriye çok iyi çekildi Hakan Doğan, şimdi direkt yumruklarla etkili olmaya çalıştı. Kendisini iyi savunduğunu görüyoruz. Agresif bir performans Hakan Doğan'dan.
Yine doğru zamanı bekliyor sevgili Seyda.
Kesinlikle doğru zamanı bekliyor. Karşısındaki e, boksör kardeşimiz de e, Beşiktaş Spor Kulübü'nün sporcusu gördüğümüz gibi. O da başarılı bir sporcu kardeşimiz. Yalnız Hakan Doğan kadar milli takımda zaman geçirmiş bir kardeşimiz değil.
Evet.
Ama güzel bir oyun çıkarıyor ortaya. Fizik yapısı da gayet iyi görüyorum onu. Sert gördüm. Ee, Hakan Doğan ama kendisine uydurursa bu maçta çok rahat bir şekilde maçı alacağını düşünüyorum.
Evet, ilk roundda mücadele devam ediyor. İki boksör de birbirini tartmaya devam ediyor bir anlamda.
Evet, mavili boksör hem ters hem düz garda dönebiliyor.
Evet, Ümit Tepeli hem düz hem ters gard yapabiliyor.
Evet.
Bu arada etkili bir yumruk geldi Hakan Doğan'dan.
Evet. İkisi de aynı anda birbirine güzel kontrol vurdular. Gayet güzel geçiyor. Maç e, bu rounddan sonra maçın çözüleceğini düşünüyorum.
Arka arkaya kroşeler denedi Ümit Tepeli.
Evet. Bunlar puan getiren yumruklar değil ama parada gelen yumruklar. Gardın üstüne geldiği için. Ama tabii ki round sonunda eğer ortak bir karar çıkarsa en çok atılan yumruk sayısına da bakılıyor.
Arka arkaya sağ kroşeler Hakan Doğan'dan. Bir uyarı bu arada.
Hakemden avuç içi uyarısı geldi, evet.
Avuç içiyle, evet. Onu da belirtelim. Avuç içiyle vurmak yasak. Tıpkı belden aşağı bir elle vururken diğer eliyle tutma gibi. Aynı zamanda tabii ki
Elinin tersiyle vurmak da yasak.
evet, enseye vurmak yasak.
Evet.
Bunları da bir kez daha hatırlatalım.
Bel altı vuruşlar yasak.
Arka arkaya yumruklar bu kez Beşiktaş adına Ümit Tepeli'den geldi. Bir, sol, bir sağ direk denedi Ümit Tepeli, ıskaladı. Soluyla etkili olmaya çalışıyor Fenerbahçe'de Hakan Doğan. Yine rakibini ıskalattı, bir karavana daha geldi.
Evet. Hakan'ın köşesindeki e, antrenörümüz Hakan'a çok güzel bir oyun söylüyor. Yalnız Hakan biraz kulağını köşeye verirse Tuncay Varol, Tuncay hocamız e, kulübümüzün hem sporculuğunu hem de antrenörlüğünü yapmış. Milli takımda antrenörlük yapmış. Tecrübeli bir antrenörümüz. Böyle hocalarımız köşedeyken dinlenmesi gerekir. Hakan da gayet uygulamaya başladı bence.
Köşede bu arada Ümit Tepeli Hakan'ı sıkıştırmaya çalıştı ama ilk round sona eriyor. İlk roundla ilgili neler söylersin Seyda?
İlk round bence e, Karşı taraf daha atak yönünde ama puan alıcı vuruşları Hakan Doğan yaptı. Temiz vuruşları Hakan Doğan yaptığı için ben e, ilk roundun yine karşı tarafın baskın oynamasına hmm, yani ona dokuz ben Hakan Doğan derim. E, ama mavi taraf daha baskın oynadığı için hani puan alıcı vuruşları kendisi gerçekleştirmedi. Biraz e, bizim kendi tabirimizde kola bacağı dediğimiz vuruşlar yaptığı için hani kolda kalan, paratta kalan vuruşlar puan alıcı vuruşlar olmadığı için Hakan Doğan bence şu anda bir tık daha önde olabilir.
Puan alıcı, puan alıcı vuruşlar değildi. Evet, ikinci round birazdan başlayacak. Fenerbahçe'nin Beşiktaş karşısında üç sıfırlık üstünlüğü var. kırk dokuz kiloda Muhammed Ünlü, elli iki kiloda Batuhan Çiftçi maçlarını kazandılar. elli altı kiloda Beşiktaş'ın sporcusu olmadığı için Ramazan Özboğanlı hükmen galip sayıldı. Günün dördüncü maçında ikinci round başlıyor. Kırmızı köşede Fenerbahçe adına Hakan Doğan ringde. İlk roundun son bölümünde etkili olmuştu Hakan Doğan. Yine bir uyarı bu kez Beşiktaş'ta Ümit Tepeli'ye maçın hakeminden. İyi savunmasıyla rakibini arka arkaya
Gerçekten güçlü yumruklar geldiği zaman sert oyunu bozuyor dediğimiz bir sistem var ama Hakan bu tecrübesiyle bence bu yumrukların atlatacak ve puanlarını toplayacak.
agresif bir performans yine ikinci roundun başında Beşiktaş'ta Ümit Tepeli'den. Karşılıklı yumruklar. İki sağ direk izledik.
Evet, Hakan ters garda geçti.
Hakan şimdi ters garda geçti ve ters garda geçtikten sonra da rakibinin aslında biraz oyunu da bozuldu.
Evet. Evet, rakibine fren yaptırdı ve e, arka sol direğin Hakan ters garda geçtiğinde güzel vurur. Eğer onu da yerine getirirse bence çok güzel olacak.
Yine boşa giden bir sol kroşe Ümit Tepeli'den.
Evet, bak bir tane şimdi geldi.
Yine etkili bir yumruk Hakan Doğan'dan. Hakan Doğan.
Ümit gerçekten kemik gibi bir kardeşimiz. <laughs>
Evet, yani çok fazla yorulmadığını da aslında belirtmemiz gerekiyor ama ilerleyen bölümde herhalde fiziksel açıdan da biraz zorlaşacaktır işi.
Evet, maşallah gerçekten.
Çünkü çok fazla efor sarf etti. Geride kalan bölümde Beşiktaş adına mücadele eden Ümit Tepeli. Ama hakikaten şu ana kadar ringe çıkan Beşiktaşlı sporcular arasında oldukça iyi performans sergilediğini söyleyebiliriz Ümit Tepeli'nin.
Evet.
Yine bir sağ direk denedi Ümit.
Evet, bu da Ümit'in birazcık e, genetik yapısının e, daha kaslı olduğuna biraz bağlı. E, daha dayanıklı, fizik kuvveti daha yüksek. Hakan kardeşimiz de daha teknik ve e, evet çok güzel e, oyun kurup hani tam anlamıyla boks yapıyor.
Evet, doğru zamanda doğru hamleleri yapıyor Hakan. Bu arada Az önce etkili bir sol direk gelmişti Hakan Doğan'dan. Ümit Tepeli yine bu kez denk gelmedi.
Evet, bir daha geldi ama denk gelmedi.
Biraz ıskaladı Hakan Doğan. Ümit Tepeli karşısında yine arka arkaya ıskalar Ümit Tepeli'den. Hakan Doğan kendisini iyi savunuyor. Hakem yine araya girdi. Karşılıklı yumruklar. Bir sol kroşe denedi Hakan.
Evet, gayet güzel geçen bir maç.
Gardını almayı başardı. Bir aparkat düşündü Ümit Tepeli ama kendisini iyi savunmaya devam ediyor Hakan Doğan. Bir sağ kroşe Ümit Tepeli'den. Artık son bölümdeyiz. Karşılaşmanın ikinci raundunda altmış kiloda Hakan Doğan Ümit Tepeli ile karşı karşıya geliyor. Ve karşılaşmanın ikinci raundu da sona eriyor. Birazdan üçüncü ve son round başlayacak. Nasıl değerlendirirsin sevgili Seyda karşılaşmanın ikinci raundunu?
Bence e, bu roundda da bir tık daha Hakan'ı önde gördüm ben. Çünkü dediğim gibi net vuruşları Hakan'ın yaptığını ve e, parada yapılan vuruşlarında Beşiktaşlı kardeşimizin yaptığını gördüm. Ama gerçekten de takdire şayan bir e, mücadele var ortada. İki tarafı da gerçekten tebrik ederim ve böyle maçları her zaman izlemekten zevk alırım. Gerçekten güzel geçen bir maç. Gayet çekişmeli, iki taraf da istekli. Bu son round maçın kaderini belirleyecek.
Evet, üçüncü roundda daha belirleyici olacaktır. İki boksörün özellikle fiziksel açıdan performansları kazananı belirleyecek gibi duruyor. altmış kiloda üçüncü ve son round başlıyor. Fenerbahçe'nin genel toplamda Beşiktaş karşısında üç sıfırlıkta üstünlüğü var. Günün dördüncü maçında altmış kiloda Hakan Doğan Ümit Tepeli'ye karşı karşılıklı ıskalar. Şimdi bir sağ direk Fenerbahçe'de Hakan Doğan'dan, bu arada bir de uyarı geliyor.
Evet, Beşiktaşlı boksörümüzün ayak dengesi bozulduğu için bir sedeledi.
Sağ kroşe denedi Ümit Tepeli, başarılı olamadı. Şimdi bir aparkat denemesi Hakan Doğan'dan, evet.
Evet. Hakan şimdi yorulan rakibinin üstüne gitmeye başladı.
Ümit Tepeli'nin bir hayli yorulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi daha agresif bir Hakan Doğan bekliyoruz ringde.
Hakan Doğan gibi dediğim gibi hani e, bu boksörlerin tecrübesinden bahsettim. Tecrübe dediğim şey buydu işte. E, ilk roundlarda gördüğümüz gibi gayet pasif durdu. Ama e, ilerleyen roundlarda açıldı. Yani bu boksörler artık e, bu işi profesyonel bir şekilde yaptıkları için, çok maçları da olduğu için tecrübeli boksörler maçı kendi aleyhlerine çok rahat bir şekilde karşısındaki boksörün tecrübesine göre çevirebiliyorlar. Şu an Hakan Doğan'ın kendisine çevirdiği gibi.
Evet, yani e, bu roundda tabii ki de yumrukları var Ümit Tepeli'nin ama çok fazla tesirli yumruklar değil bunlar.
Ve daha
Hakan'ın daha direkt ve daha etkili yumruklarla rakibinin dengesini bozduğunu söyleyebiliriz.
daha dövüşmeye istekli duran ve daha çok maçı isteyen taraf deriz biz. İsteyen taraf da Hakan Doğan gibi görünüyor şu anda. Önemli olan zaten bu görüntüyü hakemlerin gözüne sokabilmek.
Üçüncü rounddayız, altmış kilo mücadelesinde üçüncü ve son rounddayız. Hakan Doğan Fenerbahçe adına mücadele ediyor. Kırmızı köşede kırmızı mayosuyla ve Hakan'dan yine etkili bir direk geldi. Karşılıklı yumruklar. Ancak tesirinin bir hayli azaldığını söyleyebiliriz Beşiktaş adına Ümit Tepeli'nin yumruklarının. Yine arka arkaya iki kroşe denemesinde başarılı olamadı Ümit Tepeli. Taktiksel anlamda oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz Hakan Doğan'ın. Karşılaşmanın hakemi Yaşar Çınar yine araya girdi.
Evet, Hakan'dan gayet net puanlar.
Hakan arka arkaya net puanları almaya devam ediyor Ümit Tepeli karşısında. Yine bir sol direk denemesi. Ümit Tepeli iyicene yoruldu sevgili Seyda.
Evet, çok agresif başladı ve gücünü kontrollü kullanmadıktan hani üç round sonuçta üç dakikadan gücünü çok kontrollü kullanıp kullanıp hani yayman gerekiyor. Az önce söylediğim gibi Hakan Doğan ilk roundlarda gördüğümüzde nasıldı? Hani pasif gibi görünüyordu ama aslında pasif değildi.
Evet.
Verdiği puanı da aldığı puanı da çok iyi matematiğini ve hesabını yapabilen boksörler bu kardeşlerimiz. Şu anda da maçı tam anlamıyla kendisine çevirmek için zaten kendisinde hani güç üstünlüğünü göstermek için de rakibiyle oynuyor. Rakibi de elinden gelen gerçekten güzel mücadelesini verdi.
Etkili bir sol kroşe.
Ben de bu kardeşimizi yeni görüyorum. Tebrik ederim. Gayet güzel başarı.
Ve evet, üçüncü roundda sona eriyor. Bakalım üçüncü roundun ardından nasıl bir sonuç çıkacak. Genel toplamda Fenerbahçe'nin üç sıfırlık üstünlüğü var. Günün dördüncü maçı altmış kiloda Hakan Doğan'la Ümit Tepeli karşı karşıya geldiler. Şimdi sonuç açıklanacak ve kazanan belli olacak. Hakan Doğan bu yaz Akdeniz oyunlarında İspanya Tarragona'da gerçekleşen Akdeniz oyunlarında altmış kilo finalinde Sofian Omiya mağlup olmuştu ve Akdeniz oyunlarından gümüş madalyayla dönmüştü kariyerinde. Büyük erkekler Türkiye şampiyonlukları bulunuyor. Hakan Doğan'ın keza Ahmet Cömert Boks turnuvasında da şampiyon olmuştu.
Değerli spor severler, bu güzel müsabaka için her iki sporcumuza da kuvvetli bir alkış isteyelim.
Tebrikler. Gerçekten çok güzel mücadele.
Hakemler değerlendirmelerini yaptı. üç iki puanla kırmızı köşe Hakan Doğan, Fenerbahçe.
Evet, kazanan Hakan Doğan oluyor. Fenerbahçe durumu dört sıfıra getiriyor. Şimdi kısa bir ara, aranın ardından yeniden birlikte olacağız.
Yeniden birlikteyiz. Spor Toto Türkiye Boks Ligi'nde on birinci hafta mücadelesinde Fenerbahçe ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Az önce sona eren altmış kilo mücadelesinde Hakan Doğan Ümit Tepeli'yi üç ikilik skorla mağlup etti ve Fenerbahçe durumu dört sıfıra getirdi.
on yıldır boks camiasındayım. İlk defa evlilik teklifi gördüm.
Maçın ardından Hakan Doğan sevgilisine evlenme teklif etti ve yine oldukça güzel anlar yaşandı.
Müsabakası için kırmızı köşe Volkan Gökçek Fenerbahçe, mavi köşesi Zahit Mutlu Beşiktaş hazırlansınlar.
Burhan Felek ellinci yıl spor salonunda. Seyda, bizim için de büyük bir sürpriz oldu Hakan'ın evlilik teklifi.
Müsabakanın orta hakemi İsmail Suda. Bir numara Yaşar Çınar, iki numara bir numara Yaşar Çınar, iki numara Recep Bitmez, üç numara Güven Akan, dört numara Memo Özsever, beş numara Nazım Kurtoğlu.
Evet Hakan, e, inşallah onlara ben birlikte mutluluklar diliyorum. İkisi de birbirinden güzel kardeşimiz. Gerçekten e, ikisi de çok saygılı ve uzun zamandan beri de beraberler gördüğüm kadarıyla ve takip ettiğim kadarıyla da gerçekten çok güzel bir an. Hakan sevgi dolu bir kardeşimiz. Diğer kardeşimiz de öyle. İkisinin de hakkında hayırlısı olsun. Bahtları kaderleri güzel olsun inşallah.